Arkadaşlar şimdi hani hakkımı helal etmiyorum dedim ya, ciddiydim yani, çok ciddiyim. Bir gün bir tanesi geldi, dedi ki bana hakkını helal edeceksin. Dedim arkadaş sen zorba mısın? Sana hakkımı helal etmiyorum, hiç sevmiyorum seni. Sen gidiyorsun manyak manyak işler yapıyorsun. Mesela neyin hakkımı helal edeyim? Yok hakkımı helal edeceksin. Yok dedim, öyle helallik melallik yok. Sonra bana yumrukla dalmaya başladı. Arkadaş ben de iki tane çaktım buna. Ondan sonra kendine geldi, dedim. Helallik istiyorsan şartları bunlar. Şunlar, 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 şunları yerine getireceksin. O zaman helalliği alırsın. Yoksa öyle helallik yok. Neymiş? Batı bizi faizi altında ezecek. Ondan sonra helallik vereceğim. Neresine vereceğim? Yani İsa da olsa vermez, Musa da olsa vermez, Muhammed de olsa vermez. 3 peygamberi de 4 peygamberi de getirsen, 128 bin peygamberi de getirsen, 128 meleği de getirsen helallik vermez. Niye verecek? Sonra siz önünüze gelenin hakkını yiyorsunuz yani. Gasp ediyorsunuz. Size kim helallik verecek ki? Manyaksınız oğlum siz. Siz kendinizi kandırmış salak Müslümanlarsınız. Size helallik melallik yok. Siz 250 bin lirayı yiyeceksiniz. Suriyelisi, Muriyelisi, yabancı göçmeni. Size helallik vereceğim. Zıkkımın kökünü yiyin. Size kim helallik verecek lan? Aklı başında bir tanesi helallik verir mi acaba? Sen istersen komşum ol, ne var gene? Sen arayıp sormuyorsun. İnsan mı var, hayvan mı var, eşek mi var, davar mı var, burada kim yatıyor? Sana neyini helallik edeceğim ya? Sen kendini kandırmışsın aslanım. Kendini kandırmışsın. Helallik melallik yok. Bak ben buradan söylüyorum. Ben birine helallik vermedim mi ölümün olsa vermem. Ölümüm ve sebep olsa vermem. Ona göre ayağınızı denk atın. Diğer insanlar da aynıdır. Size derler ki helallik verdim. Korkularından derler helallik verdim. Ne helalliği? Allah belanı versin diyor arkandan. Salanı okuyor seni. Ondan sonra cenazene gelince yuh olsun sana helal, ne helalliği. Şu cemaatin içinde kendimi bozmuyorum diyor. Sen Recep Tayyip Erdoğan kaç fabrika sattın? En az 18 bin tane ciddi tesis sattın. Kime sattın? Amerika'ya sattın, İsrail'e sattın. Senin yardakçıların da 250 bin lira aldı. Onlar da sustu. Size helallik vereceğim. Neyinize vereceğim ulan? Manyak mısınız oğlum siz?
Size helallik melallik yok. Siz benim sisteme abone olmamışsınız. Ben size ne helallik vereceğim? Cehennem olun gidin. Helallik melallik yok. Öteki dünyada helalliği göreceksiniz. Orada Muhammed kim, Mustafa kim öğrenirsiniz. Helallik melallik yok öyle. Ondan sonra sahte sahte vaazlar vermek, edebiyat yapmak. Edebiyat yapıyor, 250 bin lira parayı söğüşlüyor. Partiden söğüşlüyor. Senin neyine helallik vereceğim ki ben? Manyak mıyım? Aklımı erik sepetinde mi yedim ben? Öbür adam orada kan teri döküyor. Engelli sürünüyor. Bakkaldan bir şey alamıyor. Manavdan bir şey alamıyor. Başkana helallik vereceğiz. Neyine vereceğiz? Cehennem olsun gitsin. Cehenneme gitsin. Orada helallik veririz. Cehenneme giderse veririz ama. Başka türlü helallik vermeyiz. Ebedi cehenneme. Ya bak bir günlük değil, ebedi. Siz sağa sola ayırıp pis pis oya atarsanız size neyinize helallik vereceğim ki ben? Muhammed de olsa vermez, İsa da olsa vermez, Musa da vermez. Siz ondan sonra önünüze gelene Tanrı ismini koyarsanız size helalliği kim verecek? Ne Allah verir ne kul verir oğlum. Size helallik melallik vermezler. Aklınızı başınıza alın. Aklınızı erikle yemeyin, yemeyin oğlum. Aklınıza biraz bir şeyler doldurun. Az bir şey meyve suyu için, meyve suyu. Yani şimdi mesela helallik diyorsun. Bana da vermezseniz vermezsiniz. Ama unutmayın, öteki dünyada çok iyi bir savunma avukatıyımdır ben. Orada sizin açığınızı yakalarsam helalliği de görürsünüz, haramı da görürsünüz. Benim böyle yaşadığıma bakmayın. Aldanırsınız, peşin peşin söyleyeyim. Çoğu kimse aldanmıştır. Hiç demezler ki bu adam dede, bir pir. Kimse bunu söylemez değil mi arkadaşlar? Haram yeseydim 97'de yerdim. 97'de bir tane mafya geldi bana. Dedi ki sana bu kadar para vereceğim. Ayda 300 bin lira para. Gel adam vuracaksın, adam öldüreceksin, adam kıracaksın, burayı kıracaksın, burayı yok edeceksin. Dedim dur. Ben şimdiye kadar alnıma kara leke sürmedim. Bu saatten sonra da sürmem dedim. Ben seninle beraber olamam dedim arkadaşım. Ben adamı öldüreceğim. Adam günahlı mı, günahsız mı? Nereden bileceğim dedim. İçinde miyim? Senin bir anlık parasından öldürmeyeceğim nereden bileyim dedim. Helal olsun dedi sana dedim. Dedim helal olsun, helal olsun. Kusura bakma dedim, ben senden iş yapmam.
Aklınızı başınıza alın. Helalinizi haramınızı bilin. Bak Trump, sana da söylüyorum. Bak öteki dünyada seni Aziz İsa var ya, çarmıha gerer yakar yani. Saatlerce yanarsın. Onun için iyice aklını başına al. Bu kadar insanın helalliğini veremezsin. Öbür başkan Biden zaten veremeyecek. Öbürlerini bilmiyorum. Öbürleri ne suç işlediler, onlar da veremeyecek. O kadar insan helalliği nasıl vereceksiniz ki? Netanyahu zaten hiç veremeyecek. Netanyahu cayır cayır yanacak. Musevi kabristanında yanacak. O zaman bu işi baştan düşüneceksiniz. Helallik melallik yok size, helalleşmek yok. Siz devleti milyarlarca dolar dolandıracaksınız. Vatandaşın cebinden para alacaksınız. Vatandaşı borçlandıracaksınız Tayyip gibi. Ondan sonra çıkacaksın, diyeceksin ki millete bana helallik ver. Ya senin neyine helallik verecekler, akıllı olsana. Sen onu unut yani, unut. Sen artık helallikle gitmezsin. Gitsen gitsen haramlıkla gidersin. Kimse senin cenazene tükürürler, tükürürler. Aslan, sen Türkiye'nin kaynaklarını satmışsın. Sana kim helallik verecek? Sana destek çıkanlar da aynısını yapmış. Onlara da kimse helallik vermez. Gram, gram nesne helallik vermezler. Aklı başında bir tanesi helallik vermez. İyice aklınızı başınıza alın derim. Demek ki bu helallik haramlık konusunu bir daha düşünün derim. Siz diyorsunuz ki hani öteki dünya yok. Ya varsa, Nasrettin Hoca'nın dediği gibi ya tutarsa ne olacak? Ya varsa öteki dünya? Ha, kıyamet gelmiyor dediniz. Kıyamet. Kıyamet geldi, ayağınıza kadar geldi. Ama siz anlamadınız, o ayrı mesele. Ya bu seneki kadar sıcak hiçbir zaman görmedim ben. Hiçbir zaman. Neredeyse az kalsın bir gece vakti ölüyordum ben. 15 defa kafamı yıkadım. Çırılçıplak soyundum, banyoya girdim. Kıyametin gelmesini bekliyorsunuz. Daha kıyamet mi kaldı? Sizler kıyametinizi, aklınızı sağlam tutun. Gelin tövbe edin, Allah'a dönün. Ve bizim gibi sanatçıları da desteklemeyi unutmayın. Çünkü sonra başınıza bir iş gelirse sizi biz bile kurtaramayız öteki dünyada. Çok sağ olun arkadaşlar. Başlarındasınız. Umarım helallik meselesini anlamışsındır ve siteme abone olmuyorsanız beni hiç dinlemeyin. Ben size hakkımı helal etmiyorum. Açıkça. Kusura bakmayın ama bu böyle. Öbür sanatçılar da helal etmiyorlar. Hiç boş boşuna girip de birine bana hakkını helal et falan demeyin yani. Vermezler. Ne İbrahim Tatlıses verir helal eder, ne de öbürleri helal eder. Niye helal etsinler ki?
Aklı başını kimse helal etmez. Çok sağ olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.